Zeynep Hanım, doktor hanım müsait, sizi bekliyor şu an. Buyurun.
Teşekkürler.
Ben de eşlik edeceğim size. Buyurun Zeynep Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Bir şey arzu eder misiniz?
Yok, teşekkürler.
Sağ ol Tunacığım. Tekrar hoş geldiniz Zeynep Hanım. Psikiyatriye ilk kez geliyorsunuz galiba.
Evet. Aslında ben de şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum tam olarak.
Acemisiniz yani. Merak etmeyin, çabuk geçer. Öyleyse önce ben sorarak başlayayım. Tam adınızı öğrenebilir miyim?
Zeynep Göksu Karaca.
Kaç yaşındasınız?
yirmi beş.
Evli misiniz?
Evliyim.
Çocuk var mı?
Yok galiba.
Nasıl?
Yani yok. Aslında ben de sizle biraz da bu konuyu konuşmak için gelmiştim.
Öyle mi? Tamam. O zaman son soru, ne iş yapıyorsunuz?
Ben hukuk fakültesini bu yıl bitirdim. Aslında yarın da çok özel bir avukatlık bürosunda mülakata gireceğim. Umarım alırlar beni.
Ne güzel. Avukat olacaksınız demek. Çok güzel bir mesleğiniz var. Evet. Şimdi sizi dinliyorum.
Ee, aslında ben, ben kendimi çok sıkışmış hissediyorum. Yani buraya kendimi zor attım diyebilirim ama Tuna Hanım sağ olsun bana randevu ayarladı. Yani yarın da mülakatım var. Buraya gelmeseydim <laughs> nasıl geçerdi hiçbir fikrim yok.
Ne oldu Zeynep Hanım?
Aslında keşke bana sadece Zeynep deseniz.
Tamam. Hadi anlat Zeynep.
Açıkçası ben artık ne yapacağımı bilemiyorum. Kendimi çok sıkışmış hissediyorum.
Kocamın bir çocuğu oluyor. Ben Benal'le aynı evde yaşıyorum. Nermin annem bir yandan bir şey söylüyor, öbür annem başka bir şey söylüyor. Allah'tan Zeliha annem memlekette. Zaten Müjgan ablayla hiçbir şekilde anlaşamıyoruz. Onunla baş edemiyorum. Bir de Kibrit var. Eşimle ortak kızımız. Ve ben.
Dur, dur, dur. Dur. <laughs> Anlamadım. Kim bunlar? Benal kim? O kadar anneyi nereden buldun?
Şey,
Tamam. Kocanın çocuğuyla başla istersen. Sen kaç yıllık evlisin Zeynep?
daha bir yıl olmadı.
Bu çocuk nereden çıktı?
Benal hamileymiş.
Benal
Bizim mahallede oturuyor işte. Yani eskiden benden önce kocam,
onunla mı berabermiş?
aslında ben bilmiyordum.
Neyi? Benal'i mi?
Ee, benim kocamdan hamile olduğunu bilmiyordum. Ben, ben ona yardım etmek istedim.
Hangi konuda?
Yani bebeği aldırmayı düşünüyordu. Çocuk meğer Mehdi'denmiş.
Daha neler? Neler söylüyor bu kız? Şimdi de Benal'le aynı evde mi yaşıyorsunuz?
Bu iş nasıl buralara geldi gerçekten ben de anlamadım. Ben böyle olacağını tahmin edemezdim. Şimdi kocamın bir çocuğu oluyor. O kadar heyecanlı ki. Ama ben,
Sen?
ben artık bir rüyada gibiyim. Aslında, aslında rüya değil. Kabus galiba. Bana da olanları seyretmek düşüyor.
Peki kocan ne diyor bu işe?
Kocam, Mehdi. Aslında tanısanız çok seversiniz. Mehdi o kadar farklı ki. Yani içindeki, içindeki duygular o kadar samimi ki. Beni çok seviyor. Ben bunu biliyorum.
Sen Zeynep, sen de seviyor musun onu?
Yani ben bunun nasıl oldu anlamadım ama ben aşkı, sevgiyi Mehdi'den öğrendim. Onun yanında o kadar mutluyum ki. O olmasaydı ne yapardım inanın bilmiyorum.
Ama onun, onun bir suçu yok.
Bu dünyada olabilecek her şeyi dinledim. Artık beni şaşırtmak kolay değil diyordum. Meğer asıl zor olan hayatı tanımakmış. Hayat her zaman bizden büyük. Yine şaşırttın beni ey hayat. Başka kadın olsa ortalığı ayağa kaldırır. Zeynepçik kocamın suçu yok diyor. Zeynep, sen mi karışık anlattın, ben mi anlayamadım bilemedim ki.
Aslında benim hikayem öyle üç dakikada anlatılacak cinsten değil.
Tamam, öyleyse baştan anlat şunu. Kocanın senden önce bir başkasıyla ilişkisi varmış, senin bundan haberin yok.
Başta yoktu. Benal bana hamile olduğunu söyledi. Onu hastaneden ben aldım.
Sen nereden tanıyorsun bu kadını?
Bizim mahallede yaşıyordu. Yani yalnız bir kadın, kimsesiz. O da çok şey yaşamıştı. Biz de arkadaş olduk. Yani bebeği aldırmak istediğini söyleyince ben de engel olmaya çalıştım ama o zaman bana bebeğin Mehdi'den olduğunu asla söylemedi.
Bilsen ne yapardın?
Bilsem mi?
Bu soruyu kendine bugüne kadar hiç mi sormadın be Zeynep?
Bilmem. Yine kıyamazdım galiba. Ama ama bu kadar yaklaşmazdım Benal'e. Ama hayat buna izin vermedi. Bir şekilde kendimi bu olayların içinde sürüklenirken buldum. Ben de anlamadım. Aslına bakarsanız hiç kimsenin suçu yok. Herkes haklı. Bir ben nerede duracağımı bilemedim. Yani hayat ne istiyor benden? Daha ne istiyor bilmiyorum.
Daha ne istiyor ha? Geçmişi de karanlık bu kızın. Ah canım.
İyi bir öğrenciydim ben. Hukuk okudum ki.
Hukuk okudun ki hayat sana gösterdiği adaletsizliği başkalarına göstermesin diye. Öyle mi Zeynep?
Evet ama ben yaşadığım adaletsizliklere karşı kendimi koruyamazken insanları nasıl korurum?
Biraz önce herkes haklı dedin. Ya sen?
Yani ben haklı mıyım bilmiyorum ama benim aklım başka bir şey söylüyor. Ben kendimi durduramıyorum.
Herkese hak verdi, sıra kendine gelince bilmiyorum diyor. Oysa insanlar hatayı önce başkalarında arar. Sen nasıl böyle oldun be kızım?
İnanın bazı şeyler çok gayret etsen de olmuyor. Kendimi köşeye sıkışmış gibi hissediyorum. Yani kendimi anlatmak istiyorum. İnsanlarla sıkıntılarımı paylaşmak istiyorum ama onların yüzlerine söylediğimde ben onlardan önce üzülüyorum.
Ben demeyi hiç öğrenmemiş. Önceliği hep başkalarına vermiş. Bir kez olsun bana ne oldu diye sormamış. Bizim ülkemizde neler oluyor? Ben demeyi hiç öğrenmemiş ne kadar çok insan geliyor buraya. Bir yanda şiddet kol gezerken bir yanda başkaları için kendini feda eden bunca insan. İşte Zeynep de onlardan biri.
Bazen evden çekip gitsem mi diyorum. Fazlalık mıyım diyorum bu evde. Ama o zaman Mehdi çok üzülür. Kahrolur Mehdi. Kibrit var. Ona verdiğimiz sözler var. Annemler bir tarafta, babam zaten kayıp. Ben gerçekten sıkıştım kaldım.
Demek Mehdi çok üzülür ha. Çok mu seviyorsun kocanı?
Çok. Görseniz siz de çok seversiniz.
Hiç kızmıyor musun ona?
Kızıyorum. Ona tabii ki kızıyorum. Madem beni bu kadar seviyorsun, neden beni üzüyorsun diyorum ama sonra ona da hak veriyorum. O beni üzmek istemedi.
Nasıl da koruyor kocasını. Zeynep'ciğim seni tamamen tarafsız bir gözle dinlemeye, anlamaya çalışıyorum ama... kocanın bir başka kadından çocuğu oluyor. O kadın sizinle aynı evde yaşıyor. Ve sen kimseye kızmıyorsun. Pardon, yanlış söyledim. Kendinden başka kimseye kızmıyorsun. Öyle mi?
Keşke öyle olsa. Aslında bazen tutamıyorum kendimi, kızıyorum.
Bütün bunlar olup biterken hiç kızmamalı mısın? Sen insan değil misin yoksa Zeynep?
Yani ben bunu anlatsam da anlayamazsınız. Köşeye sıkışmış hissediyorum kendimi. Derdimi kimseye anlatamıyorum. Biri bir taraftan çekiyor, diğeri bir taraftan. Herkesin kendine göre bir hesabı var.
Senden başka.
Çok doğru söylediniz. Benden başka.
Sen bana yaşadığın ortamı biraz anlatsana.
Aslında benim hikayem biraz uzun.
Sadece şu anda yaşadığın evi anlat.
Hepsi o evde.
Hepsi mi?
Evet, hepsi.
Siz birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet.
Neden?
Bilmem. Yani ben bunu hiç düşünmedim. Mehdi'nin evinde bir annesi, iki de kardeşi var. Ben evlendikten sonra Mehdi'nin evine yerleştim. Arkamdan annemle babam geldi. Şimdi Kibrit var. Son olarak da Benal.
Nasıl bir ev orası? Bu kız neleri sırtlandığının farkında mı? Nermin anne kim?
Benim diğer annem. Böyle de şimdi sizin kafanızı karıştırmış gibi oldum.
Aynen öyle oldu.
Ee, benim aslında doğduğum ev başka, büyüdüğüm ev başka. O yüzden iki tane annem var. Benim doğduğum evde çok yoksulluk vardı. Ama büyüdüğüm ev çok varlıklıydı. İki annemi de çok seviyorum ama.
Biri çok yoksul, biri çok varlıklı. Yediği ekmek bile içine sinmemiştir bu kızın. Biri atmış, biri tutmuş. Önce atana kız, sonra annem neler çekti diye hayıflan. Ardından ben sefa sürerken onlar sürünüyor diye kendini suçla. En sonunda da tutanı nasıl memnun edeceğini şaşır. Ah be kızım, herkese hak vermeyi nasıl öğrendiğini anladım artık. Sen herkesi seviyorsun. Böyle olması ne güzel. Biraz da kendini sevebilsen.
Kendimi
Bunu da mı hiç sormadın kendine?
aslında sıra gelmedi diyelim.
O sıralamayı aslında biz yaparız Zeynep, başkaları değil. Ama seni yavaş yavaş anlıyorum galiba. Ben demeyi, kendin olabilmeyi hiç öğretmemiş sana hayat.
Sizce olanların tek sorumlusu ben miyim?
Oh. Çocukken değil ama yetişkin olduktan sonra hayatımızla ilgili kararları biz alırız, başkası değil. Gerçi bizim ülkemizde bu her zaman böyle olmuyor ama bazen de hayat kendi ellerimizle yazdırır bize kaderimizi.
Ne kadar güzel bir söz. Ben doğduğum evden hiç ayrılmak istemedim.
Pamuk gibi yatağımla, mis gibi nevresimin arasında hep kendi evimizi, annemin kokusunu aradım burnumda. Birbirinden farklı oyuncaklar, rengarenk giysiler içimdeki korkuyu hiç almadı benim. Sanki dünyada yapayalnız hissettim kendimi. Döven yok, söven yok. El üstünde tutuyorlar beni. Ama bir türlü içime anlatamadım. Anneme çok kızdım ben. Beni verdi diye. Yorganı başımın üstüne kadar çeker, kimse duymasın diye sessizce ağlardım. Sonra yine kendime kızardım.
Tam da tahmin ettiğim gibi.
Evdeki yemeklerden bizim diğer evde yoktur diye evin türlü türlü yerlerine saklardım anneme götürürüm diye. Ama sonra oraya da alıştım.
Sen her ortama kolay alışıyorsun, öyle mi Zeynep?
Öyle galiba. Benal'le yaşamaya bile alışacak gibiyim.
Çünkü öyle öğrenmişsin. Ortama ayak uydurabilme yetisi bu. Bazen de çok işine yarar. Çok başarılı yapar seni.
Ben kimseyi suçlayamıyorum. Aslında işi ben Benal'e yardım ederek bebeğini aldırmasına engel olarak ben başlattım. Ben kimse üzülsün, kırılsın istemedim. Aslında ben onu düşündüm. Onun iyiliğini düşündüm. Ama şimdi düşünüyorum da Benal kimsesiz, zavallı bir kadın. Hep çocuğu olsun istemiş. Yaşı da benden büyük. Belki daha sonra bebek sahibi olamayacaktı. Ben sadece onu düşündüm. Annem, annem deseniz hayattan ve babamdan çok çekti. Temizlik yaparak büyüttü bizi. Nermin annem öz kızı gibi gördü beni. Hayatın bambaşka tarafını gösterdi bana. Beni çok sevdi.
Çok borçlanmışsın bu hayata.
Evet, çok doğru söylediniz.
Başka borçların da var galiba.
Yani aslında borç mu bilmiyorum ama Mehdi beni çok sevdi.
Sevilmeyi bile ona ödünç verilmiş çok değerli bir hediye, hatta borç gibi görüyor. Bu kızla benim çok uğraşmam gerekecek. Nasıl da güzel, nasıl da tatlı, nasıl da merhametli. Kötüyü iyi etmek zor da olsa güzel oluyor. Ama en zoru böylesi, fazla iyi. Öyle iyi ki adeta kendine ihanet ediyor. Bu kızın düşmana ihtiyacı yok. Onu kendinden koruyabilsem yeter.
Ben şimdi onları üzmek, onlara ihanet etmek istemiyorum. Yarın sınavım var. Mülakata nasıl gideceğim? Kendimi oraya kabul ettirebilecek miyim? Ben oraya girmeyi o kadar çok istiyorum ki. Benim en büyük hayalim bu.
Ben bugün Zeynep'in kafasını daha fazla karıştırmamalı ve o sınava odaklanmalıyım. Henüz kendisiyle ilgili yeni şeyler duymaya hiç hazır değil. Haklısın Zeynep'ciğim. Şimdi her şeyi bir kenara bırakıp o mülakata konsantre olalım. Hayalimdi dedin ya, bir insanın hayalleri olması ne güzel. O hayallere kavuşabilmek için uğraşması, mücadele etmesi ne güzel. Bak okulun bitmiş, hayallerine az kalmış. Artık elini uzatsan yakalayacaksın onu. Çok iyi bir insan olduğun belli. İnsana çok yakışan her şey fazlasıyla var sende. Sevgi, şefkat, merhamet. Ama en önemlisi de kendini başkalarının yerine koyup düşünebiliyorsun. Hayata onların baktığı pencereden bakabiliyorsun. Ne güzel özellikler bunlar.
Gerçekten bunu mu görüyorsunuz bende?
Evet, ben sende gördüğüm gerçekleri söylüyorum. Senin gibi birini tanımak ne güzel. Şimdiye kadar herkes için elinden geleni yapmışsın. Seni işe alacak şirket ne kadar şanslı. Eminim işte de canla başla çalışacaksın.
Çalışırım. Seve seve çalışırım.
Bundan eminim. Benim gördüğümü onlar da görecekler. Buna da inanıyorum. Ne olur bunlara sen de inan ve inandığını göster onlara.
Göstereyim.
Göster Zeynep.
Bu arada ben fakülteyi birincilikle bitirdim.
İşte bu. Senin gibi birini hayat desteksiz bırakmaz Zeynep'ciğim. Sen bu işe baş koymuşsun. Bugün olmazsa yarın mutlaka hayallerine kavuşacaksın. Ben buna inanıyorum. Ama sakın vazgeçme.
Vazgeçmeyeceğim.
Ee, eğer uygun görürseniz ben size tekrar gelmek isterim.
Tabii, mutlaka bekliyorum Zeynep. Başarılar.
Teşekkür ederim.
Seninle daha çok işimiz var Zeynep.